Öncelikle Modda'nın açılışına geldiniz Rasim Bey, hoş geldiniz diyoruz. Neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi yol arkadaşımız, beraber aynı kaderi paylaştığımız ve siyasette de beraber yol yürüdüğümüz ve siyaseti bıraktıktan sonra da beraber yol yürüdüğümüz bir kardeşimiz Ersan Erkut ve beraber bizim ekibimizden bir kardeşimiz Özkan Ekmekçioğlu'nun artık yeniden başlıyorlar. Er rızkı alallah diyoruz. Kardeşlerimiz evlerine ekmek götürebilmek için küçük de olsa butik de olsa bir dükkan Modda'nın Nevşehir şubesini açıyorlar. Onların bu mutlu gününde onların yanında olmak istedik. Kardeşlerimize hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bereketli olur. İnşallah Ersan Bey siyasetteki başarısını ticarette de gösterir. Biz de onun için dua ederiz. Her zaman yanındayız, destekçiyiz. Çünkü en iyi tanıdığım, en iyi bildiğim Ersan Bey neredesin? Yanıma gelsene ya. En iyi bildiğim, en iyi tanıdığım kişiliğini, kimliğini, hayata bakışını. Nerede Ersan Bey? Gelsene Ersan Bey. Evet, Ersan Bey de gelsin. Evet. Gerçekten kimliğini, kişiliğini yakından tanıdığım ve beraber yol yürümekten gurur duyduğum yol arkadaşım, sırdaşım, her şeyim böyle bir ticarete girdi. İnşallah bu iyi niyetiyle, bu samimiyetiyle ve hakkaniyete olan sadakatiyle inşallah burada da başarılı olacak. İnşallah o burada başarılı olur, biraz rızık kazanır, bize de destek olur, biz de ekmek yeriz bu sayede. Siyaseti zenginleşme aracı olarak kullanmadık. O yüzden bizim ekmeğe, rızka ihtiyacımız var. Kardeşimiz başkanım ben sana bakarım, ben burayı açacağım dedi. Biz de her türlü desteğiz. Allah yardımcısı olsun. İnşallah bereketli bir kazanç diliyorum kendisine de. Bütün gelen misafirlerimize de hoş gelsin, hoş geldiler diyorum. Bu vesileyle uzun süredir bizleri görmeyen hemşerilerime de muhabbetimi, sevgilerimi iletiyorum ve onları gerçekten çok özlediğimi de ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki Ersan Bey, siz de buradayken neler düşünüyorsunuz? Rasim Arı'da destekçiniz burada, açılış düzenliyoruz.
Aynen, Sayın Başkanımızın burada olması bizim için şereftir. Teşekkür ediyorum tekrar hanımefendi Melek Arı'ya da. Nevşehir'de 50. şubesini Modda Nevşehir Giyim olarak açıyoruz. Yeni bir renk getirdiğimizi düşünüyoruz. Son derece kaliteli ürünlerle, fiyatımızla inşallah Nevşehirli bayanlara özellikle Bir soluk aldıracak, çok keyifli ürünlerin olduğunu düşünüyoruz. İnşallah hayırlı olacağını düşünüyoruz. Burada da Sibel Hanım da burada. <laughs> Sağ olsun, o kendileri de katıldılar, şeref verdiler.
Ama Ersan Bey dün gece bana nedir, ne haldesiniz diye sorduğumda çok enteresan bir şey söyledi.
Teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım, konuşamıyorum o yüzden.
Biraz önce aslında kendisini tarif ederken kullandığım kelimelerle tam da uyumluydu. Başkanım dedi, çok genç kızımız ve hanımefendiler ürün almak istiyorlar ama bazen ekonomileri el vermiyor. En çok sevindiğim kardan ziyade burada onlara da hizmet edebilecek olmanın ve onların da alım gücüne uygun ürünler satabilmenin mutluluğunu yaşıyorum dedi. O kendisinin kalitesini bir defa daha gösterdi.
Eyvallah.
İnşallah Rabbim bereketini verir.
Amin. Sağ olun.
Yolları açık olsun kardeşlerimizin. İnşallah siyasetteki gibi ticarette de başarılı olur. Biz alkışlar hem de dua ederiz inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme iftah bil hayr, vaktim bil hayr, vec'al evakube umuruna bil hayr. Teveffeni müslimine ve elhikni bis salihin. Ya Rabbel alemin, ticaretlerimizi kazansız, kulaklarımızı ezansız, kalplerimizi imansız, göklerimizi bayraksız, bizleri de vatansız etme ya Rabbi.
Amin.
Şu cennet vatanımızı her türlü felaketlerden, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Ersan Başkanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Buyurun başkanım.
Hatice Hanım nerede? Gürbüz Baba nerede ya? Gürbüz abi. Gel ağabey olarak gel ya. Gürbüz abi nerede?
Ramazan Başkanım. Mehmet Başkan.
Ağabey olarak gel. Mehmet Başkanım, Ramazan Başkanım.
Oda Başkanı. Esnaf Odalar Başkanı. Buyurun.
Evet. Adnan abi nerede Adnan abi? Yavuz abi.
Başkanım buyurun.
Gel Yavuz. Baba sen gel.
Beraber, hep beraber tutalım.
Sen babalık yap ya.
Sibel Hanım şöyle alalım, şuraya alabilir miyiz sizi?
Sibel Hanım hadi buyurun.
Tamam.
Euzubillah. Ya Allah bismillah. Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey maşallah. Fazla durmuyor. Can başkanım. Can başkanım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Can başkanım. Dışarıya çık.
Kaç tane çekersin?
Sibel Hanım, öncelikle hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bol bereketli, kazançlı, güzel bir yer olur, işletme olur. Sizin duygularınızı çok merak ediyoruz.
Heyecanlıyız. Ersan Bey'in heyecanını yaşamak için geldik buraya.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok iyi ağırlıyorlar bizi. Teşekkür ediyoruz. Rasim Başkan'la tanıştık. Öyle heyecanlıyız.
Peki ilk tecrübeniz mi, ilk işletmeniz mi?
Yok. Yok, bu kaçıncı? Bu 50. Nevşehir'in plakası 50, 50.
50. şubemiz. 50.
açtık.
Aynen.
Çok güzel denk gelmiş.
Aynen.
Peki hedeflerimiz neler?
Hı hı.
Neler var fikrimizde?
Hedef Türkiye'nin 81 iline gitmek hedefi. Böyle herkes giyinsin hedefim.
Herkesi Modda ailesine katmak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Bunun için iyi bir adres değil mi Sibel Hanım?
50. mağaza.
Evet.
50. mağaza, plaka 50. Ondan sonra iyi de bir tercih. Allah'ın izniyle buradan yolunuzu
İnşallah.
Evet.
Ersan Bey zaten çok mükemmel bir insan.
Ersan Bey'le birlikte açın.
O kadar alçak gönüllü ki anlatamam.
Sağ olun.
Candır.
Hemen duygulanıyor zaman gözleri doluyor da o yüzden bir şey diyemiyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Bizim çektiğimiz acılar ve Ersan Bey'in çektiği acılar bugün mutluluğa döndüğü için duygulanıyor.
İnşallah.
Evet.
İşte Ersan Bey'den artık bu tekle kalsın istemiyorum.
İnşallah.
Evet.
Çevre illerimiz var çok yakın.
İnşallah gereğini yapacağız onunla ilgili de.
Yapacak gereğini. Ya ben ona söyledim.
İnşallah. İnşallah.
Yoksa çok teklif var bize.
<laughs>
Siz destek olacaksınız, o da yapacak
<laughs>
Eyvallah.
inşallah.
Önce buraya bir yaşasın.
Gene yaparız. Evet.
İşimizi öğrensin.
Aynen.
İlk esnaflık herhalde değil mi?
Yani Modda olarak ilk sayılı.
İlk sayı. <laughs> Muhasebeci.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Güzel, heyecanlıyız. Teşekkür ederiz.
Çok